Bediüzzaman Hazretleri Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı çok detaylı anlatıyor ve Hicri 1400 yani miladi 1979 yılında geleceğini söylüyor.
En sağlam görüş, en gerçek söz Üstad Bediüzzaman'ın söylediği sözdür Mehdi ile ilgili.
Evet.
Yani Mehdi'nin gelişi, zamanı, şekli, şemalı belli değildir.
Mehmet Said Yaz Hoca yanlış biliyor. Yanlış biliyor. En sağlam sözün üstadın sözü olduğunu söyleyen Mehmet Said Yaz Hoca'ya Bediüzzaman Hazretleri cevap veriyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam Hicri 1400'de gelecek. 1. İstikbal-i Dünyeviyede 1400 sene sonra gelecek bir hakikati Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı asırlarında karip, yakın zannetmişler. Mehmet Said Yaz Hoca'ya soruyoruz. Canımız üstadımızın söylediği 1400 sene sonra ifadesinin anlamı nedir? Üstadımız Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi için istikbal-i dünyeviyede 1400 sene sonra dediğinde hangi tarihten bahsetmektedir? Açıktır ki Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Hicri 1400'de yani miladi 1979 yılında geleceğini söylemektedir. 2. Hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek o zat Hazreti Mehdi Aleyhisselam dahi bu zamanda gelse, Mehmet Said Yaz Hoca'ya soruyoruz. Üstadımız bir asır sonra sözüyle ne anlatmak istiyor? Bir asır sonra ifadesi zaman belirten bir söz değil midir? Üstadımız bir asır sonra dediğinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ne zaman geleceğini söylemektedir? Açıktır ki Bediüzzaman Hazretleri bir asır sonra ifadesiyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kendisinden bir asır sonra yani Hicri 1400, miladi 1979'da geleceğini söylemektedir. 3. Şimdi hatıra geldi ki eğer şeddeli lamlar ve mim ikişer sayılsa, bundan bir asır sonra zulümatı dağıtacak zatlar ise Hazreti Mehdi'nin şakirtleri olabilir. Bediüzzaman Hazretleri 1. Şua'da yer alan bu açıklamasında Tevbe suresinin 32. ayetinin ebced hesabının şeddeli lamlar ve mim ikişer sayılarak yapılmasından bahsetmektedir. Ayetin kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın nurunu üflemekle söndürmek isterler. Allah nurunu tamamlamaktan başkasını istemiyor. Bölümünde yer alan şeddeli lamlar ve mim ikişer sayıldığında ayetin ebced değeri 1910 yapmaktadır.
Yani üstadımız bundan bir asır sonra ifadesiyle miladi 1910'dan bir asır sonra demektedir. 1910'dan bir asır yani 100 yıl sonrası ise 2010'dur. Mehmet Said Yaz Hoca'ya soruyoruz. Üstadımızın kullandığı bundan bir asır sonra ifadesinin anlamı nedir? Ayetin ebced değeri miladi 1910 tarihini verdiğine göre 1910'dan 100 sene sonrası hangi tarihe denk gelmektedir? Açıktır ki Bediüzzaman Hazretleri bundan bir asır sonra sözüyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın geliş tarihini bir kez daha vurgulamakta ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Hicri 1400, miladi 1979'da geleceğini söylemektedir. 4. 71'de Hicri 1371, miladi 1952 Fecr-i Sadık başladı veya başlayacak. Eğer bu Fecr-i Kazip de olsa 30-40 sene sonra Fecr-i Sadık çıkacak. Üstadımız Hicri 1371 yani miladi 1952'de Fecr-i Kazib'in yani İslam aleminin aydınlanmasının başladığını söylüyor. Hicri 1371'den 30 ve 40 sene sonra Hicri 1401 ve Hicri 1411'de yani miladi 1981 ve 1991'de asıl aydınlanmanın güç kazanacağını bildiriyor. Mehmet Said Yaz Hoca'ya soruyoruz. Üstadımız Hicri 1371'den 30-40 sene sonra dediğinde herhangi bir tarihten bahsediyor mu? Evet, üstadımız net ve açık olarak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Hicri 1400'lerde görev başında olduğunu anlatıyor. Evet, şimdi olmasa da Hicri 1371'den 30-40 sene sonra fen ve hakiki marifet, hüner, sanat, ilim ve fenlerle öğrenilen bilgi ve medeniyetin mehasini, iyi ve faydalı yönlerini, o üç kuvveti tam teçhiz edip, o üç kuvvetle donatıp, cihazatını verip, gerekli ihtiyacını karşılayıp, o dokuz manileri mağlup edip, o dokuz engelleri yenip dağıtmak için taharri-i hakikat meyalanını, gerçekleri araştırma eğilimi ve insaf ve muhabbeti insaniyeyi, insan sevgisini o dokuz düşman taifesinin sınıfının cephesine göndermiş, İnşallah yarım asır sonra onları darmadağın edecek. Mehmet Said Yaz Hoca'ya soruyoruz. Üstadımız Hicri 1371'den hem 30-40 sene sonra hem de yarım asır sonra diyerek Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın hangi tarihte görev başında olacağını söylüyor?
Hicri 1371'den 30 yıl sonrası hangi tarihe denk gelmektedir? Hicri 1371'den 40 yıl sonrası hangi tarihe denk gelmektedir? Hicri 1371'den yarım asır, yani 50 yıl sonrası hangi tarihe denk gelmektedir? Üstadımız Risale-i Nur'da yüzlerce sayfa boyunca Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı anlatmışken defalarca ayrı ayrı Hazreti Mehdi Aleyhisselam Hicri 1400'de gelecek demişken Risale-i Nur'da Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın geliş zamanı belli değildir demek samimi bir davranış değildir.